Temelini Sayın Genel Başkanımızın katılımıyla atmış olduğumuz Adana Lezzetleri Çarşısı ve Müslüm Baba Parkı yapımı süratle devam ediyor. Onu söyleyeyim. Mola evi ihalesini yeni tamamladı arkadaşlar. Herhalde sonuçlandırdılar bildiğim kadarıyla. Sonuçlandırıldı. O da kısa sürede başlanıp bitirilecek. Diğer temelini attığımız projelerimiz de aynı şekilde devam ediyor. Bu arada şunu söyleyeyim. Tabii dile kolay bu yedi yıllık süre zarfında Çukurova ilçemizde emin olun şu anda park yapacak yeşil alan bulmakta güçlük çekiyoruz. Nasıl diyeceksiniz? Hepsini yaptık çünkü. Şu an rahmetli Erdal İnönü'nün adını vereceğimiz güzel bir park yapacağız. Onu neyse bulduk yerini. Yeni kaymakamlık binasının hemen yan tarafında çok güzel bir park olacak. Belki rahmetli Erdal İnönü'ye de bu şekilde Adana'da adını bir yere vermiş oluruz. Vefa borcumuzu ödemiş oluruz. Azerbaycan Milli, Milli Kahramanı İbad Hüseyin adına bir park yapacağız. Arkadaşlar herhalde Park Bahçeler Müdürümüz burada ama yer, yer buldular, ayarladılar değil mi? İnanın güçlükle şey yapıyoruz. Artık hazineden yeşil alan tahsisi istemeye başladık. Çünkü bizim mülkiyetimizde olan parkların tamamını hiçbir yeri boş bırakmamaya çalışıyoruz. Çok az bir yer kaldı. Evet. Şimdi onun haricinde Üç Fidan Parkı yerini yeni tespit ettik. Üç Fidan Parkı da e, çok anlamlı, çok değerli bir park olacak. E, mektebin Bilfen okullarının hemen yan tarafındaki güzel, değerli bir yere de bu parkımızı açacağız. Onun dışında Madımak'ı unutturmamak için Alevi Bektaşi kardeşlerimize sözümüz var. Madımak Parkı herhalde Alevi Bektaşi kurumlarının da birçok toplantılarını yapacağı güzel bir parkımız olacak. O da belediye evlerinin hemen Türkmenbaşı tarafından giriş tarafında güzel değerli bir yerde olacak. Değerli arkadaşlar, Adana'da temalı park kavramını gündeme getiren belediyedir Çukurova Belediyesi. Tabii tanıtım filminde de gördüğünüz gibi birçok temalı park açtık. Açmaya da anlattığım gibi devam ediyoruz.
Benim bütün bu çalışmalara ilaveten en önem verdiğim şeylerden bir tanesi Adana'nın önünün açılması. Hani bir ilçe belediyesi, bir ilçe belediye başkanı, mütevazi dört yüz bine yakın nüfusuyla bir ilçe belediye başkanı kentin kaderini ne iş, nasıl değiştirebilir diyebilirsiniz. Ama değiştirebilir. Biz şehrimizin en büyük sorunu imar sorununu çözdük. Şimdi ben müteahhitler gidip geliyorlar bugünlerde. Diyorum ki nasıl arsa durumu nasıl, yani arsa sahipleriyle anlaşabiliyor musunuz? Allah sizden razı olsun diyor. İmar sorununu çözdünüz. bin dokuz yüz doksan beş yılından beri süre gelen o sorunu çözdünüz. Şimdi arsa sahipleri de daha makul, mantıklı yüzdeler istemeye başladılar. Dolayısıyla Adana'daki konut fiyatlarını da aşağı çekmeye başladınız. Olması gerektiği seviyeye doğru çekmeye başladınız. Çünkü arsa maliyeti fazla olunca ister istemez müteahhit de cebinden ödeyecek hali yok. Tutuyor, fiyatlara yansıtıyor. Şimdi normale binmeye başladı. Birçok projeye ruhsatını verdik, veriyoruz, vermeye devam ediyoruz. Oraya gidin, yeni on bin dönüm alanda yeni imara açtığımız yerde şu inşaat firmasının proje alanıdır, bunun proje alanıdır diye yazılar göreceksiniz. Şimdi orada inşaatlar boy gösterecek. Orası, değerli basın mensupları, bakın her şey gelir geçer ama yaptığınız eserler kalır. Çok şükür ki ileride torunlarımıza anlatabileceğimiz bir olaydır. Bu çorbada benim de tuzum var diye bakabileceğim. Oraya hayalimizdeki bir kenti oluşturmanın heyecanı içerisindeyim. Büyükşehir Belediye'mizle de konuştum. Zeydan Bey'le birlikte yakında, hani hava şartları müsaade etmedi. Yani üç gün yağıyor, beş gün açıyor, üç gün yağıyor, beş gün açıyor. Uzun uzun yayıldığı için normalde Mart başında, Mart'ın ilk haftasında programı almıştık. Büyükşehir ekipleri de bizler de. Baretlerimizi takacağız Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte ve gideceğiz orada e, yolları, ana yolları, bulvarları açmaya başlayacağız. Şimdi değerli arkadaşlar, sizler de eminim ki dünyanın birçok ülkesinde bulundunuz. Çağdaş Avrupa kentlerine baktığınız zaman geniş yollar, caddelerden bahsediyorum. Kaldırımda hemen bir yeşil bant, yanında yaya yolu, yanında bisiklet yolu, bir yeşil bant daha, hemen iç tarafta da bir tali yol. Şimdi caddeye park eden yok. O tali yoldan işlerini hallediyorlar zaten. Çağdaş, modern, engelliler için bütün tedbirler alınmış o yeni yapılan planda.
Ee, daha doğrusu şimdi müteahhitlere bunları şart koştuk. Sıkı koşullar oluşturduk. Kesinlikle yükseklik sınırı, yani cadde üzerinde kırk bir buçuk, iç taraflar biraz daha düşük bir standart olacak orada. Hatta hatta bir kentsel tasarım komisyonu oluşturduk geçtiğimiz dönemde bu burayı düşünerek. Binaların rengine varıncaya kadar biz belirleyeceğiz. Yani şu mahallede şuradaki evler şu renk olacak, buradaki evler bu renk olacak. Kısacası hayalimizdeki şehir oluşacak. iki yüz elli bin kişi yaşayacak orada değerli arkadaşlar. İşte kentin kaderini değiştirmek böyle mümkün olabiliyor. Hani Çukurova Belediyesi Büyükşehir'le birlikte altyapısını, üst yapısını, donatılarını, yeşil alanlarını vesaire. Yeşil alan, bakın. Türkiye'nin en yeşil ilçesidir şu anda Çukurova ilçesi. Ve daha da yeşil olacak. Kişi başına düşen yeşil alan miktarı daha da artacak. Adana'da olmayan bir kavramı bu planda görüyoruz. Kesintisiz yeşil aks. Kesintisiz yeşil aks. Bu Adana'da yok. Şimdiye kadar böyle bir şeyi duymadık biz, değil mi? Orada kesintisiz yeşil alanlar olacak. Boydan boya. Ve az değil, iki yüz elli bin kişi. Yarın bir gün Karahisar'a gidiş yolunda sağ tarafını da o yönde çalışmalar da devam ediyor. Yolun sağ tarafı da imar sorunu çözüldüğü zaman inanın belki de Adana'nın yarıdan fazlası burada yaşayacak. Değerli arkadaşlar, işte kentin kaderi böyle değiştiriliyor. Şimdi heyelan bölgesi. Ben ilk seçimde bir iki ay öncesinde heyelan bölgesinde oturan değerli hemşehrilerimiz, birçoğu da Karahisarlı kökenlidir. Birçoğu da Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermemiştir hayatında, onu da belirteyim. Bizim bakış açımızı anlatmak için söylüyorum. Biz hiçbir zaman siyaset yapmadık. Halkın tamamını kucaklamaktır bizim görevimiz. Mensup olduğum partiye yapabileceğim en büyük katkı da budur. Bir belediye başkanı siyaset yapmaz. Her konuda konuşmaz belediye başkanı. Hizmetleriyle konuşur, icraatlarıyla konuşur. Ve halk şunu söylemeye başlar. Ya bu partinin mensupları bu işi iyi yapıyor. Biz genel seçimde de bu arkadaşlara bir şans tanıyalım demeye başlar. İşte belediye başkanı partisine böyle katkı yapar. Yoksa siyaset yapmak benim işim değil değerli arkadaşlar. Siyaset yapmak sayın genel başkanların işi, genel merkez yöneticilerin işi, milletvekillerinin, bir kısmı örgüt diyor, bir kısmı teşkilat diyor. Onların görevi siyaset yapmak. Belediye başkanı çok konuşmaz, hizmet yapar, siyaset yapar. Biz de bu kurala uygun bir yedi yıl geçirdiğimizi düşünüyorum.
Şimdi içinde bulunduğumuz tesisler değerli arkadaşlar. Allah aşkına ben size soruyorum, parayla pulla yapılır mı bu tesis? Tamamını gezdiniz mi bilmiyorum. Belediyemizin kasasından tek kuruş çıkmadı arkadaşlar. Tek kuruş çıkmadı. Yap, birlikte işletelim, devret modeli bu kardeşinizin Adana'da icat ettiği bir modeldir. Al burayı kırk dokuz elli sene ne yapıyorsan yap demedik biz kimseye. Yatırım yapma amacında olan arkadaşlarımıza açık çağrı yaptık. Kim olduğuna da bakmadık. Burayı da Selçuk Çabuk diye bir çılgın arkadaş çıktı, dedi ki ben böyle bir tesis yapacağım. Hay hay dedik, şunu da yap, şunu da yap. Biraz da gaza getirdik. Dünyanın masrafını etti. Bir kuruş cebimizden çıkmadı arkadaşlar. Şimdi burayı yapan arkadaşlar, işletmecileri her yıl belediyemize, mesela ilk açtığımız yıl yüz altmış iki bin lira belediyemize kira ödediler. Yani hem yaptı hem de kira ödüyor. İşte belediyecilik böyle bir şey. Yani yaratıcılık, üretken belediyecilik, yani çözümsüzlüğe çözüm bulma işidir. Yapıcı bir belediye başkanı, üretken, çalışkan bir belediye başkanı bütün zorlukları aşması, aşmasını bilir arkadaşlar. Hem hizmet eder, hem belediyenin gelirini arttırır, hem istihdam alanı yaratır, hem de Adana'ya böyle muazzam bir tesis kazandırır. İşte ben gurur duyarak söylüyorum. Bugün özellikle bu toplantıyı burada yapmak istedim. Görmeyen arkadaşlarımız da görsün. Bu güzelliği Adana'mıza kazandırdık. on yıl sonra belediyemize geçecek, onu da söyleyeyim. on yıl boyunca hem kira alacağız, on yıl sonra da belediyemize geçecek. Değerli arkadaşlar, göreve geldiğimiz zaman mevcut olan borcu dövize çeviriyoruz. iki bin on dört iki Nisan göreve geldiğim tarih. Bugünkü borcumuzu T L olarak yüz yirmi dokuz milyondur söyleyeyim. yüz otuz beş diyordum, altı milyon daha aşağı indirdik bu sürede. yüz yirmi dokuz milyon T L'dir. Dövize çevirdiğiniz zaman böyle birileri hayali rakamlar atıyor tutuyor ya. İşte şöyle yaptı da belediyeyi batırdı da bilmem ne. Kimsenin inandığı yok da. E, dövize çevirdiğiniz zaman üçte bire düşürmüşüm arkadaşlar. Bakın izle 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 bitiremiyoruz değil mi yapılanları? Vallahi birçoğu eksik burada. Allah canımı alsın. Kısaltın diyorum ya. Kısaltın. Gerek yok, çok uzatmayalım ama bu kadar oldu işte. Bu kadar iş yap. Bu kadar tesis kazandır. Bu kadar kentin geleceğine yön ver.
Türkiye'nin en yüksek maaşlarından birini işçine ver. Her ay tıkır tıkır öde. Sınırlarını zorla. Ya garibanlarımız gelsin burada ekmek yesinler de. Duygusal bak olaya. Hiç kimsenin sorununa duyarsız kalma. Ve bir de borç öde. İşte biz bunu yaptık değerli arkadaşlar. yedi yılın sonunda göğsümü gererek söylüyorum. Bugün bizim borcumuz borç değildir. yüz yirmi dokuz milyon T L belki de bir küçük bir büyükşehir belediyesinin bir defada bir yılda borçlandığı miktardır. Doğru mu? Biz bunu da, biz istesek şimdi belediyenin kasasında para da biriktirirdik. Ama o zaman eksik yapardık. Benim işim para biriktirmek değil ki. Benim işim hizmet etmek. Benim işim her şeyi akılcı yönetimle en ucuza mal edip hizmet üretmek, tesisler açmak, elinden makası düşürmemek. Bakın, her baba yiğidin harcı değil. iki bin on dört yılında iki Nisan'da görevi teslim aldık. yedi ay sonra toplu açılış töreni yaptık. Var mı bunun bir örneği arkadaşlar? Biri bana izah etsin. yedi ayda daha selam aleyküm, aleyküm selam, nasılsınız, hoş geldin, beş gittin filan. Birçok belediye bunlarla uğraşırken biz yedinci ayda toplu açılış töreni yapmaya başladık. Ve altıncısını en son üçüne Sayın Genel Başkanımız katıldı. Üçüne de çok değerli Genel Başkan Yardımcılarımız katılmıştı. Hatırlayın hepsini. Altı. Altıda altı. Şimdi bu sene bitmeden yedincisini yapacağız. Nasıl yapacağız? İşte yapımına devam ettiğimiz. Allah aşkına ben pandemi bize engel oldu, şöyle masrafımız arttı, böyle gelirimiz düştü diye bir şey ağzımdan duyuyor musunuz? Böyle bir açıklamam var mı? Yok. Biz kesinlikle engel tanımamamız lazım. Tozu dumana katmamız lazım. Çok çalışmamız lazım. Makası elimizden düşürmememiz lazım. Ki bu kardeşiniz öyle yaptı yedi sene boyunca. İnanın şu an karşınızda ilk seçildiğim günkü heyecanla konuşuyorum şu anda. Heyecanımı hiç yitirmedim. Zaten yitirdiğim anda basarım istifaya gider evime otururum. Heyecansız bu işler olmaz arkadaşlar. Heyecanı yitirmemek lazım. O hizmet aşkı var ya, o görev yaptığın süre içinde bir hoş sada bırakmak. Arkandan güzel şeyler söyletmek. At ölür, meydan kalır, yiğit ölür, nam kalır. Arkamızdan güzel şeyler söyletmek. Bu koltuk hiç kimseye kalmamış. Bize de kalmayacak. Günü geldiğinde, enerjimiz ve heyecanımız tükendiğinde biz de kenara çekileceğiz. Herkesin yapması gerektiği gibi. Ama bu arada bu halk beni yüzde altmışa yakın oy oranıyla göreve getirdiyse ben hep ne diyorum? Vücudumdaki her su damlasını ter olarak akıtmak zorundayım. Bazen ben de kendime şaşıyorum. Diyorum ki Ya Allah aşkına sen nasıl dayanıyorsun bu tempoya? kırk sekiz saattir ilk defa bir şey yedim biliyor musunuz? Diyet yapıyorum bu arada. Belki farkındasınız, övünmek gibi olmasın, bayağı da kilo verdim. kırk sekiz saattir ilk defa ağzıma bir lokma bir şey girdi. Niye? Kendi kendime işkence mi çekiyorum? Yok. Başka türlü kilo veremiyorum arkadaşlar. Yani aç, susuz, <laughs> yemeden, içmeden gece gündüz çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz. Bu da böyle bir yaşam tarzı. Hayatımızda başka bir şey yok. Ailemiz, belediyemiz. Belediye de ailemiz zaten. Sizler de öylesiniz. Tüm hemşerilerimiz. Herkese sevgiyle, saygıyla yaklaştıktan sonra, siyasi parti ayrımı yapmayıp, insanları diline, dinine, mezhebine, ırkına göre ayırmadıktan sonra ve toplumun tüm kesimlerini sevgiyle kucakladıktan sonra bir belediye başkanlığı yaptığını on tane milletvekili yapamaz arkadaşlar. Belediye başkanlığı çok önemli bir görevdir. Hizmet makamıdır. Bıdı bıdı yapmaz belediye başkanı. Konuşmaz. Hizmet yapar, çalışır. Bizim de görevimiz bu. Şimdi size unutmadan hemen çok teşekkür etmek istiyorum. Ben uzun süredir bir basın toplantısına bu kadar geniş katılıp, bu kadar değerli dostlarımız, bu kadar değerli kuruluşların katıldığı bir basın toplantısı açıkla- hatırlamıyorum. İnsanın anlatacak çok şeyi varsa yapacağı çok toplantılar da var. Pandemi yüzünden halk günlerine çok üzülerek ara vermiştik. Ama e, sosyal medya üzerinden sen sor başkan cevaplasın uygulamasında gene vatandaşımızla buluşuyoruz. Gene her yerde halkla beraberiz ama inşallah bugün çarşamba, cuma günü tekrar halk günlerini pandemi kuralları çerçevesinde tabii ki her türlü tedbir alınmış şekilde başlatacağız. Arkadaşlar diyor ki ya başkanım biraz daha beklese miydik? Hayır be kardeşim ya. Ya ben diyorum ki ben belediye başkanların başkanlığında en çok zevk aldığım zamanlar halk günleri. Halkla bir arada olduğum zaman çok mutlu oluyorum. Ben de deşarj oluyorum, içimi döküyorum, dertleşiyorum halkla. Halkın derdini dinliyorum, derdini dert ediniyorum ama çözüm ürettiğim zaman da dünyanın en mutlu insanı oluyorum. Bu mutluluğu niye kendime yaşatmayayım madem ki yasak da değil. Tedbirleri alırız ve cuma günü halk günü. Değerli basın mensuplarımızı fırsat buldukça bekliyorum halk günlerine. Lütfen gelin. Gelenler çok aranızda. Belki hepiniz dönem dönem de olsa bulundunuz halk günlerinde. Ve gerçekten işte bizim inandığımız belediyecilik anlayışı böyle bir anlayış. Halkla iç içe, halka dokunan, halkın derdini dert edinen, halkla birlikte ağlayıp halkla birlikte gülen.
Cenaze evinin yasçısı, düğün evinin tefçisi. İyi günde kötü günde halkla beraber olmak ve çalışmak. Değerli arkadaşlar, ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Asıl tabii ki bundan sonra soru cevap kısmında bir arkadaşımız gelsin buraya.